Maalesef halk arasında e, katil arı olarak bilinen kestane gal arısı e, iki bin on dört yılından itibaren ülkemizde de görülmeye başladı. iki bin on dört yılında Yalova'da ilk tespit edilen bu e, zararlıyla mücadelemiz e, on yıldır devam etmekte. iki bin yirmi bir yılından itibaren de ilimizde e, görülmektedir. Hemen iki bin yirmi üç yılında biyolojik mücadele kapsamında Cide'de bir laboratuvar oluşturduk ve e, Torymus sinensis üretimine devam ediyoruz. Bir yandan da Bursa Orman Bölge Müdürlüğü laboratuvarlarından getirdiğimiz, e, ürettiğimiz Torymus yırtıcı böceklerimizden e, salımlarımız devam etmektedir. E, sekiz bin adet Torymus sinensis saldık e, ve Cide'de üretilen, laboratuvarımızda üretilen Torymusları salmaya da devam edeceğiz. Kestane gal arısı ile mücadelede e, son yıllarda gelişen teknoloji ile bir de biyoteknik mücadelemiz var. Biyoteknik mücadelemiz de kestane gal arısının uçma dönemi olan Temmuz-Ağustos aylarında uçup yumurta koymadan onu havada avlamak. Sarı renkli cezbedicili polimerden yapılmış tuzaklarımızla kestane gal arısını da e, havada yumurta koymadan e, yakalamak e, amacı ile e, bütün Kastamonu bölgesini sarı tuzaklarla donatıyoruz. E, geçen yıl uygulamaya başladık bunu ve çok verimini gördük. Bir sarı tuzak, bir tane sarı tuzak e, tam uçma döneminde e, dört yüz ile yedi yüz arası zararlıyı yakalayabiliyor. E, bir yandan zararlının biyoteknik mücadele ile popülasyonunu azaltarak bir yandan da faydalı böceğimizi e, araziye doğal olarak yayılımını ve artımını sağlayarak bu zararlının popülasyonunu en az düzeye indirmeye çalışıyoruz. Ee, zararlı ile mücadelede tüm dünyada şu zamana kadar on ile on beş yıl arasında bir e, yılda e, denge sağlanmış, başarı sağlanmış. Biz bu süreci e, iki yıldır uyguladığımız hem biyolojik mücadele, Torymus salımı hem de biyoteknik mücadele ile birlikte e, en kısa süreye daha az bir e, e, yılda tamamlayarak dengeyi yakalamaya çalışacağız. Doğaya saldığımız Torymus sinensis yırtıcılarının insanlara, doğaya bir zararı yoktur. Sadece ve sadece kestane gal arısının larva parazitoididir ve larvalarıyla beslenir. O popülasyonu azaltır. Kestane gal arısı belirli bir süre sonra azalmaya başladığı, popülasyonu azalmaya başlayınca Torymus sinensis de doğal olarak azalacaktır ve dengede kalacaktır. Kestanenin meyvesine, insanlara bir Torymus sinensis'in zararı şu anda yoktur, tespit edilmemiştir. Heh.
Şöyle az uzaktan bir şey ormancım. Şu benim cepte iPhone var. Şunu bas bir daha şunu.
Şu iyi bir... Tamam.
Getirin kutuyu. Kutumuz nerede kutumuz? Kaç tane bırakalım?
Alıyorum müdürüm.
Kaç tane bırakalım? Kaç tane bırakalım? Burada kal çok. Şimdi şunun üzerinden yaklaş, yaklaşarak fotoğraf çekebilirsiniz.
Şurada da var bayağı müdürüm.
Yok şey değil. Heh. Oraya da bırakacağız. Hı hı. Şimdi şöyle. Şu. Şöyle.
Müdürüm bu bu kadar mı? Biraz daha büyüyor mu böcek?
Hayır hayır, bu yumurta koyup ölecek. Bu bu kadar. Bunun en büyük hali bu kadar.
Öyle değil mi?
Evet. Çok ufak bir şey ama faydası yayılmaya başlayınca inşallah faydasını çok göreceğiz.
Hı hı.
Önemli değil. Rıdvan'ım. Şöyle bir... Evet. Rıdvan'ım nereye gitti Rıdvan'ım?
Ha, böyle böyle bu işler işte.
Tarıma da çok şey geliyordu.
Geldi.
Belki de güzelmiş ama biraz da iyidir inşallah.
Geldi. Şurada net gözüküyor. Çekebilirsin.
Turan abi sen istediğin ayarda bir poz ayarla.
İki gün içinde.
İstediğin ayarda bir poz ayarla ki biz hep doğal şey istiyoruz. Tek bizi paylaşan olmuyor.
Hı? Şimdi şunu.
Şöyle.
Bölgemiz kestane bal ormanı. Önce bal ormanının bakımı yapıldı. Şu anda gal arısına savaşmak için e, mücadele edilen böcek salındı. İnşallah bu sürecin de içinden Devletle, köylüyle işbirliği içinde üstesinden geleceğiz. Buna da inanıyoruz. Tırtılı üretmiyor. Üretmediği zaman kestanenin tırtılından e, bal alamıyor arı. Bu şekilde de bal üretimine zarar veriyor. Bunun için de Orman Bölge Müdürlüğü bu çalışmayı yaptı. Yapmaya devam edeceklerini söylediler. Devam edeceklerine inanıyorum. İnşallah devletimiz de bu işin yüzünün altından çıkacak. Biz de bu işten mutlu olarak sonuca varacağız.
En başta senin arı geliyor. Şimdi ve çok geniş alanlarda dağınık kestaneleri ilaçlamak hem fiziksel olarak
Atlıyor.
faydalı böcekten önce
Hmm.
Var mı daha şefim?
Var. Şimdi bunlar şu dibindekiler var ya, buna şekerli suyla falan bir can, can, canlandırma şey yaparız dedi ama onlar kaldı.
Ben onu en son şey yaparım. Ben onu en son ben şey yaparım.
Hı hı. Bir şurada bir tane kaldı.
Dur bakalım şefim. Dur bakalım şef.
Geldi bu.
Yok.
Yok yok burada. Bulur olur. Şurada.
Bir tanesini çektiğimiz yer.
O gitti. Tamam.
Örnek Karadere'nin üzerinde. Buradan daha tatlı orası. Böyle şey.
Bu şekilde yayılıyor. Şimdi e, bunun daha geçen yıla kadar tek mücadele Temmuz'a kadar şu galilerin içerisinde larva halinde, tırtıl halinde. Bu gali ağaç oluşturuyor. Böcek oluşturmuyor bu gali. Ağaç diyor ki sıkıntımız şu. Sen diyeceksin ki şimdi hani e, niye böyle şey? Bu böceği zararlının sayısına getirene kadar beş yıl. Şimdi e, bu biyolojik mücadele bu Mayıs ayı içerisinde oluyor. Bir yanda zararlı gal arısının sayısını azaltmaya çalışacağız. Bir yanda faydalı böceğin sayısını arttırmaya çalışacağız. Ama bunun için e, dünya standartlarında bir yani sekiz on yıla ihtiyacımız var.